Törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü vesilesiyle devlet ile millet arasında köprü vazifesi gören muhtarlarımıza tesis edilmek üzere.
Cumhurbaşkanımız bugüne kadar muhtarlarımıza çok büyük değerler verdi. Bir kırsal mahallenin, köyün, herhangi bir yerin herhangi bir sıkıntısı olursa ilk gidilecek yer muhtar oluyor. Bütün resmi kurumlarla irtibatı bu muhtarımız kuruyor. Bu nedenle de bu tür hizmet binaları ben inanıyorum ki gelecekte çoğalacak. Çünkü bu başlangıçtır. Ee, muhtarlarımız ayrı bir değer kazanacak. Stabilize malzememizi üretiyoruz. Bazaltımızı üretiyoruz. Asfaltımızı üretiyoruz. Kamyonumuz, kepçemiz, silindirimiz, asfaltımız bizim. Sizin yollarınıza hiç ihale yapmadan doğrudan Büyükşehir Belediyesi hizmet ediyor. Hizmet ettiği için de Allah'ın izniyle şimdi çok az belki kalmıştır ama bir tekerlek artık asfalttan aşağı inmiyor. Siz de bunun şahidisiniz. Hizmette son yok, hizmette sınır yok. Elbette ki yeni talepler oluşacak. Bu yeni talepler için de kollarımızı sıvayacağız.
Birçok kurum yokken muhtarlık vardı. Yani yüz elli yıllık tarihsel ve kadim bir geçmişi var. Uyum önemli, ahenk önemli, birlik önemli, beraberlik önemli. Bölünürsek, yok olursak yok oluruz. Bölüşürsek tok oluruz. Yolumuz, bahtımız, ufkumuz açık olsun diyorum. Hizmet binamız hayırlı olsun diyorum.
Muhtarlarımız demokrasinin ilk adımıdır. Muhtarlarımız temsil ettikleri mahallelerde vatandaşlarımızın iyi gününde, kötü gününde hep onların yanında olmuştur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hayat bulması için emek sarf eden tüm büyüklerimizden razı ol ya Rabbi. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi daim eyle ya Rabbi.
Cumhurbaşkanımızın riyasetinde İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun e, destekleriyle Valilik, YİKOP, Büyükşehir Belediye'miz ve Eyyübiye Kaymakamlığımız ve Eyyübiye Belediye'mizin de işbirliğiyle bu mahallelerimizdeki iz, ilk hizmet binamızın temelini atıyoruz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Öyle mi yapıyoruz? Öyle mi?